Şükran Ay, o doğduğunda takvimler 25 Şubat 1931'i gösteriyordu. Gaziantep ıslahiyeli bir ailenin kızı olarak Üsküdar'da dünyaya geldi. Babası Üsküdarlı Manav Çamur Şevket olarak tanınıyordu. Şükran Ay'ın çok güzel sesi vardı. 22. ve 23. taş mekteplerde okudu. Sesi de bu yıllarda keşfedildi. Babası da onun sesini beğenirdi ama kızıyla ilgili hayalleri bambaşkaydı. Küçük Şükran'ın terzi olmasını istiyordu. İlla sesini kullanacaksa hafız olup Kur'an, mevlid okumasını söylüyordu. O devirlerde 16-17 yaşlarında bir kızın sahneye çıkması büyük olaydı. Ama annesi ileri görüşlü bir kadındı. Kızına sonuna kadar destek oldu. Şükran Ay, gazeteci olan oğlu Savaş Ay'a verdiği röportajda "Anneannen çok destek verdi bana. Dedenle kavgaları o yaptı. O razı etti" diyerek açıklamıştı bu durumu. Annesi zaten arkasındaydı. Babası da razı olunca Şükran Ay'ın yolu açılmıştı. Önce Üsküdar Musiki Cemiyeti'ne gitti. Emin Ongan, Necati Başaran gibi usta isimlerin öğrencisi oldu. Onlardan dersler aldı. O dönemlerde en büyük gazino Cağaloğlu'ndaki Çifte Saraylar'dı. Bu büyüklük binanın büyüklüğü değildi elbette. Muazzam bir kadrosu vardı. Aynı gecede Hamiyet Yüceses, Müzeyyen Senar, Perihan Altındağ Sözeri, Ahmet Üstün gibi isimler sahneye çıkıyordu. Yani dönemin yıldızları bir aradaydı. Orada çalışmaya nasıl başladığını Savaş Ay'a verdiği röportajda oranın sahibi Cemil Bey'i tanıyan bir aile dostumuz babamla beraber aldı götürdü beni gazinoya. Madem çok hevesli bir geceliğine çıksın, 3 şarkı okuyup insin dedi Cemil Bey. Valla okudum mu okumadım mı heyecandan fark etmedim. Müzeyyen abla fark etmiş, çok beğenmiş sesimi. Cemil Bey'e bu kızın sesinde iş var, her gece çıksın burada demiş. Cemil Bey'in başka merakı da vardı. Cumhuriyet ve Çakır gazinolarıydı onlarda. Çakır sonradan çakıl olan yer. Her gece 3 yerde birden okuyacaksın evladım. Sana 2'şer buçuktan gecede 7,5 lira yevmiye veririm dedi. Babam da kabul edince ben seve seve peki dedim. Usta isimlerin yanında çalışması bir nevi konservatuar eğitimi gibi olmuştu onun için. Sanatçı ablalarından nasıl mikrofon tutulacağından, sahnede nasıl durulacağına, nasıl yürüneceğine, şarkıya nasıl başlanacağına kadar her şeyi öğreniyordu. Uzunca bir süre orada çalıştı. Sesini dinleyenlerin sayısı ve tanınırlığı her geçen gün artıyordu. Adanalı gazino patronu Halil Ağa ve eşi de onu dinleyenler arasındaydı. 15 günlüğüne Adana'ya çağrıldı. Babası kızını asla yalnız bırakamazdı. Dükkanı kapattı ve kızının elinden tutup onu Adana'ya götürdü. 6 lira yevmiye ile başladı ama o kadar beğenildi ki 8 ay daha uzattılar anlaşmayı ve yevmiyesini artırdılar. Bu mekana da haftada bir Müzeyyen Senar ve Hamiyet Yüceses gibi isimler gelip az solistlik yapıyordu. Yıldızı her geçen gün biraz daha parlayan Şükran Ay'a ünlü organizatör Hasan Tikofiş'ten turne teklifi geldi. O dönemin yıldız isimlerinden Sabite Tur Gülerman'ın kadrosunda turneye çıktı. Ancak eski Eskişehir'deyken bir kaza sonucu Sabite Hanım'ın ayağı kırıldı. Turne iptal oldu. Şerif Baba adlı Eskişehirli bir gazinocunun teklifiyle babasıyla birlikte 6 ay Eskişehir'de kaldı. Bu şehir ona aynı zamanda aşkı da armağan etmişti. Babasının kendisine eşlik ettiği turne sırasında illüzyonist Turan Turanlı ile tanıştı. Kısa sürede evlendiler ve bir yıl içinde de oğulları oldu. Olanları Savaş Ay'a verdiği röportajda şöyle anlatmıştı usta sanatçı. Evet, bir sihirbaz geldi. Sihirler yaptı bana. Uğraştı, didindi, yalvardı, kapımın önünde yattı. Sonunda hem benim hem dedenin inadını kırdı. 15 gün içinde söz, nişan, nikah, düğün yaptık. Bir ay sonra da sana hamile kaldım işte. Evlilikte, hamilelikte, çocuk doğurmak da onu müzikten ayırmadı. Küçük Savaş daha bir aylık bir bebekken çeşitli illerde çalışmaya devam ediyordu. Savaş Ay ve Işıl Ay adında iki çocuk sahibi oldu. İzmir Fuarı'nın da aranılan sanatçılarından biri olan Şükran Ay, Göl Gazinosu, Akasyalar gibi gazinoların önünde uzun kuyruklar oluşmasına sebep oluyordu. 70'li yılların ortalarına kadar aktif sanat hayatını sürdüren sanatçı daima sevilir, saygı duyulur bir sanatkar olmayı başardı. Kariyeri boyunca pek çok esere ses veren sanatçı, Kalbimi Kıra Kıra, Sevemedim Kara Gözlüm, Bir Fincan Kahve, Olur Mu Ya, Dünya Güzelim, Kahverengi Gözlerin, Kıskanırım Seni Ben, Sabır Taşı, İntizar, Ben Geldim Meyhaneci, Vesikalı Yarim, Sevmekten Kim Usanır, Parayla Saadet Olmaz, Of Deme Oh De gibi pek çok şarkıyı seslendirdi. Ama onu asıl Şükran Ay yapan eserler başkaydı. Bu eserleri ve sonrasında olanları Kader Akbaş eşinin arşivindeki röportajda şöyle anlatmıştı. Beni Şükran Ay yapan ilk eser rahmetli Saadettin Şahin'in, onu rahmetle anıyorum. Karısı Gönül'ü öpüyorum. Saadettin Şahin'in ağlatan şarkı Hıçkırığı ve ondan evvel hani söz vermiştin bana içmeyecektinle ben Şükran Ay oldum. Yani daha evvel okuyordum Star plaklarında bazı eserler ama bu Şükran Ay'ı perçinledi. Arkadan kahverengi gözlerin, bir fincan kahve, kalbimi kıra kıra geldi. Bir de sahnede bunları lanse ediyoruz. O zaman televizyon yok, radyolar bizi kabul etmiyorlar arabesk okuyoruz diye. Ama bilmiyorlar ki ben Üsküdar Musiki Cemiyeti'nden yetiştim. Rahmetli Emin Ongan'dan ders aldım. Sahnede şöyle bir şey yapıyordum. Çıkıyordum, 7-8 tane klasik eser okuyordum. Yani Selahattin Pınar'dan, Saadettin Kaynak'tan, artık hangi makamdan şarkı okuyacaksam ondan sonra maestroma taksim verip kostüm değiştiriyordum. Bu sefer kendi plaklarıma geçiyordum. 9-10 tane de kendi plaklarımdan okuyordum. Makber'i okuyordum. Makber'in arkasından Mustafa Sayan'ın Alasmaldık şarkısını okuyarak halka veda ediyordum. Yani sadece kendi plaklarım değil, uzun hava, gazel, maya, klasik okuyorum. Hepsini okuyordum yani. Ben 62 senesinde plakları okumaya başladım. Ama 65 senesine kadar sahneye çıkartmadı eşim. Daha çok isim olayım diye. 65 senesinden sonra Casablanca'da çıktım. Solistimiz Orhan Şener'di. Solist altı bendim. Muzaffer abla ortada çıkıyordu.
Özel yaşamını gözlerden uzak sürdürmeyi tercih eden Şükran Ay'ın oğlu Savaş Ay, usta bir gazeteci olmuştu. O da en az annesi kadar tanınan bir isimdi. Şükran Ay, Kader Akbaş eşinin YouTube'daki arşivinde bulunan röportajda şunları söylemişti. Allah başımdan eksik etmesin. Benim iki yavrum var. Birini tanıyorsunuz zaten. O benim dünyam, aşkım, her şeyim. Kızımı da çok seviyorum ama kıskanacak yine konuşuyorum diye. Savaşım var benim. İlk önce Allah'a, sonra savaşıma güveniyorum her yönden. Çünkü benim dediğimi bugüne kadar iki yapmayan yegane evlat. O benim canım. Çok seviyorum onu. Başarılar diliyorum. Kızımı da çok seviyorum. Ama anneler nedense biraz erkek evlatlarına daha düşkün oluyorlar. Bunun da sebebi ben Savaş'ı çok müşkül durumda büyüttüm. 4 sene sahne arkalarında büyüdü Savaş. Yani o zaman isim değildim. Eşimle beraber çıkıyorduk. Çünkü eşim turneye çıktığı zaman bizsiz duramıyordu. Bırakıp işi geri geliyordu. Ne yapalım? Biz de onunla gidiyorduk. Ben de o ara okumaya başladım. Yani okuyordum da okutmuyordu beni. Baktım ki olacak gibi değil. Biz dedim ailece gidelim, hep beraber bu hayatı yaşayalım. Çoğu zaman sandalye arkalarındaydı. Otele bırakamazsın. Bakacak kimse yok. O zamanki otelleri biliyorsunuz. Su yok, tuvaletler dışarıda, sobalar salonda, 7'de yanar. Şimdiki sanatçılar hakikaten çok şanslı. Kızım 5 sene sonra dünyaya geldiği için tam ben isim oluyordum. O çok rahat büyüdü. Onun için Savaş bende arzu ettiği şeyleri alamamanın üzüntüsü, arzu ettiği şeyleri yapamamanın üzüntüsü. Ama ondan sonra onları özel kolejlerde okuttum. O ayrı konu. 2000'li yıllarda Şükran Ay sağlık sorunlarıyla mücadele etmeye başladı. Doktora gittiğinde pankreas kanseri olduğunu öğrenmişti. Ama hayat doluydu. Yaşamayı seviyor, bunun için de elinden geleni yapıyordu. Uzun süre tedavi gördü. Bu arada 2009 yılında arkadaşlarının Fındıkzade'deki evinde kalp krizi geçirdi. İstanbul Üniversitesi Kardiyoloji Enstitüsü'ne kaldırılan Ay yoğun bakıma alındı. Yapılan ilk kontrollerde kalp damarlarındaki tıkanıklığa bağlı olarak kalp krizi geçirdiği belirlendi. İlk müdahaleyi yapan doktorlar ilaç tedavisiyle damar yollarını açmak istediler. Ancak ilaç tedavisinden sonuç alınamayınca anjiyo yapıldı. Anjiyonun ardından sanatçı yoğun bakım ünitesinde müşahede altına alındı. Kalbi iyileşmişti belki ama kanserle mücadelesi devam ediyordu. En son yoğun bakımda olduğu biliniyordu. 2011 yılının 23 Kasım günü Şükran Ay'dan acı haber geldi. Usta sanatçı bu amansız hastalığa yenik düşmüştü. Ertesi gün Fatih Camii'nde öğle namazından sonra tören düzenlendi. Cenaze törenine Şükran Ay'ın ailesi ve yakınlarının yanı sıra Zülfü Livaneli, Ahu Tuğba, Orhan Gencebay, Mustafa Alabora, Yılmaz Morgül, Emrah, Ferdi Tayfur, Selami Şahin, Mine Koşan ve Hasan Kaçan'ın da aralarında bulunduğu bazı sanatçılar katıldı. Çok sayıda gazetecinin bulunduğu törende Savaş Ay gazetecilere şu açıklamaları yapmıştı. Sevenlerini yalnız bıraktı. Çok erken gitti. O kadar seveni vardı ki çok üzgünüm. Sanatçı Orhan Gencebay da gidişi bizleri çok üzdü. Sanat dünyası adına da büyük kayıp diye konuştu. Şükran Ay'ın cenazesi ikindi vakti kılınan cenaze namazının ardından mezarlığa götürülmek üzere araca konuldu. Savaş Ay cenaze aracı hareket ettiği sırada fenalaşarak yere düştü. İstanbul Emniyet Müdürü Hüseyin Çapkın'ın yerden kalkmasına yardım ettiği Savaş Ay bir süre ambulansta tutuldu. Ambulansta yapılan sağlık kontrollerinin ardından kendisini iyi hissettiğini belirtmesi üzerine camiden ayrıldı. Şükran Ay'ın cenazesi Topkapı Mezarlığı'nda toprağa verildi. Acısıyla tatlısıyla bir Şükran Ay geçti bu hayattan. İyi ki de geçti.